Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Ambar oynuyoruz. 17 dakika falan ambar oynarız. 7. dakikada çıkarız. Çok güzel, inşallah bizi alır. Oha lan, S2G mi? Gerçek mi? Yok. Zeon ne lan? Bu adamsın. Şimdi adamlara bir inim inim milletçiyiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç yaparız. Arkadaşlar bu arada hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. 1K'ya çok az kaldı arkadaşlar. Hadi bilo. Hadi la. Hadi hadi.
Let's go.
Bir şey oynasak. Dur bir arena kaymayı. Arkadaşlar bu arada ben video çekmiştim. Yayın bir baktım çekmiyor. Kayıt değil. Kayıt yok. Kayıt almamışım. Oho, adam pusuyor ki. Böyle oyun oynanmaz. Oğlum yelek mi alıyor lan bu? Yelek de almıyor. Tek yemiyor. Adamdaki şans. Kardeşim bak, tek yemiyorsa kafadan zınk zınk. Yani illa bana AVM kullandıracağım. Tek yemiyor. FPS'im yüksek. Belli. Kardeşim oyunu kapat, sil sil. Oyunu sil. Böyle oyuncular bana rakip kasmıyor. Böyle oyuncular bana gelmiyor, gelmiyor kardeşim. Kardeşim vah ah kardeşim bak.
İçin altındaki böyle zor gibi yerin dibine götürürüm kardeşim. Gel gel bili bili bili. Bak izle. Edit. Buraya bir E. Arkadaşlar bu oyunda kıyafet anımsamıyor. Bak mesela benim hesabım kötü olsa bile, kötü değil de biraz güzel olsa da bakın adamın M24 şey yükseltilebilir deseni var. Ama onda kaç 5 fark atmışım resmen. Ya oyunu sil sil ya. 5 fark attım. Boom. Şuradan. Bak böyle öldürürüm. Bak böyle vururum. Ama bu da çok işe yarıyor. Allah Allah. Yok ya. Bu. Bug yaptım bak bak. <laughs> Nasıl vuramadım az önce? Az önce vurmalıydım da. Adam bu isabet almış. Hala atamıyorsa ben ne bileyim ya. İzle. Dur dur. Oğlum oradan çıkmazsan şimdi ben sana öyle geleceğim bir vuruşunu yaparım. Bak göz vurdum şöyle falan vurdum. Ve aman aman aman. Ve bi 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 bi. Neredesin? Oğlum.
Ve oğlum nasıl vurmadım? Oğlum göz vurmadı bak, kendine bir şey sen.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
14 olmuşum. Hava atıyor. Bir hem YouTube'dayım, rezil oldu.
Cover me! Reloading!
Çok havalısın. Wow. Dünyanın havalısın. 50 metreden sana göz attım, daha ne istiyorsun? Arkadaşlar ben başlıyorum. Ne yapıyor lan bu? Bilerek vurmadı. Yoksa benim vuruşlarımı biliyorsunuz. Sınıf arkadaşlarım. Sınıftakiler de beni tanıyor arkadaşlar.
Cover me!
Gel bili bili. Kör oldum.
Reloading!
Ve tabi isabet alırsam ben de kusarak seni alırsam. Allah Allah. Ya oğlum. Adamın aklını alırlar. Şuna bir bomba atasım var ya. Tüh be. Ne? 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 İki tane vurdum. İzle. Abu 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 abu. Abu abu abu.
Reloading!
Abo abo bu. İzle.
Tamam, oyunu sil şimdi. 10 fark atayım çıkacağım. 10 fark atayım çıkayım. Beni zorlama bak. Beni zorlama. Bak ben olsam oyundan çıkardım. Ama helal olsun, oyundan çıkmıyor.
The blue team is in the lead.
Şimdi oyundan çıkman lazım ya. Ha ha ha. Baba baba baba. Bak. Bak bak bak. Selamünaleyküm YouTube. Şuna bir tane vurayım gideceğim. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Ne olur ne olur ne olur. Gel.
Reloading!
Tamam. Çıkalım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesi için haberdar olup ve yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.